Çukur yeni bölümden ön izleme.
Bu mahallede kavga edilmeyecek. Dağıl!
Hayrola Vartolu? Ne oldu? Sen mi duruyorsun Koçovalıların karşısında? Ha?
Çukur'un yeni bölümünde önceden de söylediğimiz gibi Emmi ölerek dizimize veda edecek. Ama bu sefer ölen sadece Çukur'un ana taşlarını oluşturan bir karakter olmayacak. Emmi ile beraber maskeli Ninja da ölerek diziden ayrılacak. Merak ettiğim tek şey ise Ninja'nın yüzünü görebilecek miyiz? Elbette karakteri oynayan kişinin Uğur Yıldıran olduğunu biliyoruz. Ama bir ihtimal Çukur'un adamı olabileceğini düşünüyorum. Yasmin'in şu an için öleceğini düşünmüyorum. Akın'ın Yasmin'i hastaneye yetiştirip kurtarabileceğini yüzde doksanlık kısma koyuyorum. Ama eğer Yasmin ölürse Akın'ın her şeyi anlayacağı da aşikar. Çünkü amcanın Yasmin ilaçları verdiğini Saadet Akın'a eve geldiği zaman söylemişti. Akın gerçekleri öğrendikten sonra eğer Karaca gibi amcayı öldürmeye çalışırsa tıpkı kardeşi gibi o da başarısız olacaktır. Akın olup biteni amcalarına anlatacak ve Erdenetleri bitirdikleri gibi Yamaç, Cumali ve Akın üçlüsü amcanın sonu için plan yapmaya başlayacaklar. Çukur set bilgilerini kaçırmamak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz.